Söyle şürken Cebrail ile kelam geldi refref ref önüne verdi selam. Aldı o şahı cihanı ol zaman sidreye gitti ve götürdü hemen. Gördü gök ehli ibadette kamu her biri bir türlü daatte da kamu. Kimi tahlilu, kimi temcid okur, kimi tesbihu, kimi tahmid okur. Kimi kıyamda, kimi kılmış ruku. Kimi hakka secde kılmış bahuşu, kimisin aşkı ha kalmış durur, vallahu hayran mest kalmış durur. Hep gögehli cümle karşı geldiler, Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Merhabem bik ya Muhammed dediler. Ey şefaat kan Ahmet dediler. Her biri kutluladı miracını dediler giydun saadet tacını. Yuri kim beydan senindir bu gece. Sohbeti sultan senindir bu gece. Yani bu gece Allah'la sohbet senin. Yürü bakalım. Bütün belay kervahı Allah'ın sevgilisine istikbal ediyorum.